Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutuda ne var challenge oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün kutuda ne var challenge oynayacağız. Ben kutuya malzemeleri koyacağım. Onlar da bulmaya çalışacaklar. Şimdi arkanızı dönün.
Ekranı patlamış.
Şimdi dönebilirsiniz. Şimdi ellerinizi sen bu taraftan sok Ertuğrul, sen de bu taraftan sok ve bulmaya çalışın. Alma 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 alma.
Soğan.
Hayır. Bak.
Patlıcan.
Aferin. <laughs> Evet arkadaşlar, Ertuğrul ilk levelin kazananı oldu. Şimdi sıradaki malzemeyi koyalım. Dönün bir daha arkanızı. İkinci malzemeyi de koyuyoruz arkadaşlar. Dönebilirsiniz. Hadi bakalım. Çıkartmayın.
Mandalina.
Hayır.
Mandalina.
Hayır.
Portakal. Ya ama ben diyecektim.
Aferin. Evet arkadaşlar, ikinci turun kazanı da Ertuğrul oldu. Ertuğrul'u alkışlayalım. Şimdi üçüncü turla devam edelim. Dönün bakalım bir daha arkanızı. Sıradaki malzememizi de koyduk. Dönebilirsiniz. Şimdi bakın. Ay ellerim pardon. Yavaş yavaş.
Şeker.
Aa, nereden bildin? <laughs>
Şeker miydi?
Arkadaşlar üç oyun oynadık. Üçünü de Ertuğrul kazandı. Şimdi dördüncü oyunumuza geçelim. Tekrardan arkanızı dönün. Dönebilirsiniz.
Ben hemen bilirim.
Yavaş yavaş. Ah. Çıkartma. Hayır.
Ne biliyor musun?
Ne?
Yoğurt. Yoğurt.
Aferin. Elif bildi, Elif bildi.
Ben bildim.
Evet arkadaşlar, dört oyun oynadık. üç oyunu Ertuğrul kazandı. dördüncü oyunu Elif kazandı. Şimdi beşinci oyuna devam edelim. Tekrar dönün bakalım arka, arkanıza. Dönün bakalım.
Ben hemen bilirim ya.
Hadi bakalım. Yavaş, sakin.
Ama
<laughs>
ben biliyorum.
Bir daha.
Korkuyorum. Ben hemen biliyorum.
Çıkartma dışarı.
Ne biliyor musun?
Ne? Ne?
Turşu. Turşu.
Aferin. Elif bildi. Evet, beşinci oyunumuz da bitti. üç oyunu Ertuğrul, iki oyunu Elif kazandı. Şimdi altıncı turla, bu en sonuncu turumuz. Dönün bakalım. Koydum. Dönebilirsiniz. Bakalım bu ne? Yavaş. Yavaş.
Ya.
Yavaş. Hayır, yok değil.
Ekşi.
Elle.
Yumurta.
<laughs>
Ben dedim. Bizim var ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.